Bugün hayatımızı doğrudan etkileyen ama çoğu zaman görmezden geldiğimiz büyük bir krizi konuşacağız. Küresel ısınma. Buzulların erimesi, sıcak hava dalgaları, kuraklıklar, orman yangınları. Bunların hepsi tesadüf değil. Peki gerçekten neler oluyor ve biz bu gidişatı değiştirebilir miyiz? Küresel ısınma, dünyanın ortalama sıcaklığının insan faaliyetleri nedeniyle giderek artması anlamına geliyor. Bunun en büyük sebebi ise sera gazları. Sanayi devriminden bu yana özellikle kömür, petrol ve doğalgaz kullanımıyla bu gazların oranı dramatik şekilde arttı. Bu ısınma sadece hava sıcaklığını arttırmakla kalmıyor. Kutuplardaki buzullar eriyor, bu da deniz seviyesini yükseltiyor. Aşırı hava olayları artıyor. Seller, kuraklıklar, kasırgalar artık daha sık ve daha yıkıcı. Tarım etkileniyor, gıda üretimi zorlaşıyor, su kaynakları azalıyor. Canlı türleri yok oluyor. Doğal yaşam alanları değiştikçe birçok hayvan türü hayatta kalamıyor ve elbette insan sağlığı da tehdit altında. Sıcak hava dalgaları, hastalıklar ve göçler artıyor. Peki suçlu kim? Aslında cevap basit: biz. Fosil yakıt tüketimi, ormansızlaşma, plastik kullanımı, aşırı tüketim alışkanlıklarımız. Her gün yaptığımız seçimler bu krizin bir parçası. Ama aynı zamanda çözümün de parçası olabiliriz. Enerjimizi yenilenebilir kaynaklardan seçebiliriz. Toplu taşıma kullanabilir, yürüyebilir veya bisiklete binebiliriz. Geri dönüşüm alışkanlığı edinebiliriz. Daha az et tüketmek, bitki bazlı beslenmek karbon ayak izimizi azaltır. Ve en önemlisi, bilgi paylaşabiliriz. Bilinçli olmak ve çevremizi bilinçlendirmek her şeyin başlangıcı. Dünya bize bir şeyler anlatıyor. Onu duymazdan gelmeyelim. Unutma, küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Gelecek hepimizin. Birlikte koruyalım.